Sizlerle beraber Minecraft'ımızın buzlu adasına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün odun, taş satacağız gibi arkadaşlar, dükkan yapacağız yani. Yani şuradaki kum fabrikamız gibi değil yani. Arkadaşlar ve çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Abone sayımız çok iyi gidiyor. 91 abonedeyiz. Çok teşekkür ederim böyle devam ettiğimiz için. Arkadaşlar buraya bir dükkan açacağım. Çok güzel bir dükkan. Şunları kırmamız lazım ilk önce ama. Yaptık. Buraları da kırmamız lazım. Hop kır kır. Kırdık. Tamam. Sonra bunu da kıralım. Hop hop hop. Tamam. Şimdi arkadaşlar burayı topraklarla büyütmemiz lazım. Hop hop. Hop hop. Şunları da şöyle koyalım. Tamam. Bunu da kıralım. Tamam. Bitti. Şimdi arkadaşlar burayı tahtalarla böyle yapacağız. Ay taşlarla böyle yapacağız. Dur, bunun ismi neymiş? Taş tuğla. Maalesef ki kazmamız yok arkadaşlar. Ama yapacağım yani. Yapmamız lazım da yapacağız yani. Tamam, bu toprağımızı aldık. Bunu böyle geri koyalım. Koy koy koy. Tamam, bir iza ayarlamam lazım. Buradan iyi gibi. Tamam. Buradan böyle. Buraya şöyle yapmam lazım. Düzleştirelim burayı. Hop hop. Hop.
Satacağız işte. Yani bazen istediğimiz zaman da yapabiliriz de. İşte şu an yapıyorum. Buradan da böyle geldik mi? Tamam. Hoppala. Böyle gözükecek arkadaşlar. Şu kız. Bir de arkadaşlar dilimde yara var. Konuşamıyorum. O kötü işte. Dudağımda ve dilimde yara var. Ondan dolayı konuşamıyorum arkadaşlar. Ondan dolayı özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bu videoya çok like gelmesini istiyorum. Minecraft videolarını seviyorsunuz. Ondan dolayı çekiyorum işte. Bunları da böyle koy koy koy. Tamam. Bunları da böyle koyduk mu? Tamam. Şunu şöyle koyalım. Ama arkadaşlar bizim 100 abone olduğum zaman çok güzel bir kutlama yapacağım arkadaşlar. Çok az kaldı. 100 abone olalım ne olursunuz, çünkü kutlama yapacağım. Konfeti falan yapacağım arkadaşlar. Ondan dolayı abone olmayı unutmayın. Seversiniz siz böyle şeyleri. Ondan dolayı konfeti yapacağım arkadaşlar. Herkes izlesin şu an yani bu videoyu. Beni dinlesinler. Tamam. Bir uyuyalım arkadaşlar. Akşam oldu. Baksana şu güzel evime bak ya. Mis gibi oldu arkadaşlar. Sizce? Baksanıza mis gibi oldu. Allah düştüm. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Uyuduk mu? Ben şöyle bir şekil yapacağım bir de. Güzel olur belki dedim. Hı. Alıp bunları. Hop hop. Hop bunları da böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Buradan sandığımızı alalım şunu da. Hoppala, çok güzel oldu. Tamam, devam edelim dükkanımıza arkadaşlar. Nereden ya? Ha, buradan.
Ama arkadaşlar siz yorumlarda söyleyebilirsiniz de ne söyleyeceksiniz söyleyeyim mi? En çok bunu söyleyin. Ben evimin kapısını koymadım. Evet. Kapısını koymadım bakın. Orada. Şurada bakın. Bak şöyle göstereyim. Şöyle. Şurada. Kapısını koymadım maalesef ki. Unuttum. Neyse yaparız. Hop bunları da koyduk. Bunları böyle yerleştireceğiz arkadaşlar artık. Çünkü bloğumuz yetmeyecek. Allah. Artık ne yapmamız lazım? Bloğumuz bittiyse şuraya bakalım. Burada da yok. Nane yedik arkadaşlar. Şuraya bakalım. Burada var mı? Yok, var ellerimizde de. Maalesef ki. Neyse. Şuraya bakalım. Burada 40 taşlar var. O kadar olur. Bence. Bence bize yeter arkadaşlar. Hop. Koş. Oh, adamız çok güzel gidiyor arkadaşlar. Farkındaysanız. Bu bölümün devamı gelmesi için like atmayı sakın unutmayın. Kırıl kırıl kırıldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunları hop hop 3 tane koyduk. 3 tane daha 6 3 tane, hayır ya. 9 olacaktı şimdi bu da. Tamam kırıldı. Sonra bunları da koy. Ben koy. Heh. Hop hop hop. Tamam. Güzel bir şekil oldu sanki. Ben beğendim.
Hop hop. Böyle yapacağım. Şunu kırarsak. Yağmur başladı. Arkadaşlar. Seller akıyor. Na, na, na. Yağmur akıyor. Seller akıyor. Bilmem ne bir şey oluyor. Koy koy. Yanlış koydum. Bir şey olmaz. Ya Rabbim, iki tane yanlış koydum. Kırdım. Bunu da kır. Şimdi bunu da kırıyoruz arkadaşlar. Kırdığımızda tamam. Şuraya koy. Buradan da böyle böyle. Ya Rabbim, yine yanlış koyduk ama olur. Ya yine yanlış koyduk. Hop. Tamam. Bunu da koyduk. Yetecek ya. Yeter. Bence yetecek. Yetecek. Haydi. Haydi. Haydi yes. Yetti. Şimdi arkadaşlar içeri, o çok karanlık içerisi. Hemen bir aydınlatalım. Şunlardan alsak yeter sanki. Bir sürü koymuşuz meşaleden de. Tamam. Tamam. Bunları da koyalım. Işıklık, ışıklık, ışıklık. Tamam. Arkadaşlar buraya toprak koyacağım. Belki toprak işimizi görür. Buralara arkadaşlar ne koyalım? Odun koyalım. Odun oldu sanki arkadaşlar. Kır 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 kır. Tamam. 7 tane oldu.
Şimdi şuraya da odunları koyalım. Hop hop. Hop hop. Sonra da koyduk mu? Tamam. Şimdi ne yapalım? Arkadaşlar çok aklıma bir şey geldi. Galiba olur gibi geliyor bana. Galiba olacak. Siz de düşündüğünüzü gibi biliyorsunuz. Aa, neden almıyor? Olmuyor, neyse. Aklıma bir şey geldi şimdi. Bunu kır. Yemedi. Gelmedi. Şunları kıralım bari. Tamam. Geri ekelim. Hop hop. Hop hop. Yetecek. Yetişsin. Gözünü seveyim. Tamam. Yes. Bir tane geldi. Olmadı. Yeah, tamam. Git. Tamam. Koyduk bunları da. Şimdi arkadaşlar ne koyalım başka? He, bir de şeyi yapmamız lazım. Başka bir şeyimiz yok mu ya bizim? Neyse dur, şu sandığımızdan bakalım. Bir şeyler vardır. Yokmuş. Tamam. O zaman git. Evimize gidelim. Hop. Buradan bunu açtık. Tamam, bunu alırım. Sonra arkadaşlar geldik. Merdivenlerden inelim. Sonra arkadaşlar bunları teker teker böyle koyacağız.
Tamam o zaman öyle yapalım. Onu bekle ben.
Hoppala. Burada biz satış yapacağız. Dur. Bir saniye, bir yanlışlıkla oldu galiba. Dur.
Tamam. Craft table'ı koy. Sonra bunu nasıl yapacağız? Bunu alacağız. Sonra bunu koyacağız. Olmadı. Baltayla kır. Heh. Hop, açacağız böyle. Buradan da gireceğiz. Tamam. Müthiş oldu arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Bye bye. Dur. Şunu da yanlış koyalım. Hop. Evet. Kapı yanlış oldu. Yine mi ya? Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Bye bye. Arkadaşlar.